Herkese iyi günler. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. NewmixgenelTemizleyici ürününü ve torpido bakım losyonunu görmüş olduğunuz en kirli, en pis alanlarda deneyeceğiz. Gördüğünüz kapı eşiği bayağı bir kirli. Öncesinde hatırlatmak istediğim bir konu var. Torpido bakım losyonunu ve benzeri ürünleri bu tür kirli alanlarda direkt kullanım yapılmaması gerekiyor. Öncesinde genel temizlik ürünlerini kullanıp daha sonrasında losyon ve benzeri ürünleri kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birazdan ilk önce kapı eşiği, daha sonrasında da sağ kapıda da bu ürünleri uygulayacağız. Daha geniş alanda uygulayacağız. Bakalım ne kadar başarılı, hep birlikte görelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, NewmixgenelTemizleyici ürününü şu an buraya sıkıyorum. Daha şimdiden farkını hissettirdi. Sonrasında da torpido bakım losyonunu uygulayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi torpido bakım losyonunu sıktık. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafa geçelim, cama. Evet, genel temizleyici ürünü sıktık. Şimdi fırça yardımı ile araları da temizliyoruz arkadaşlar.
Daha torpido bakım losyonunu sürmeden bile aradaki farkı zaten hissettiriyor. Evet, şimdi torpido bakım losyonu. Evet arkadaşlar, aradaki fark ortada. Ayrıca ürün toz tutmayı geciktiriyor. Ve öncesinde kullanmış olduğum Newmix genel temizleyici ürünü de bakteri üremesini engelleyen bir ürün. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.